Akrep Burcu erkeği Mars yönetimindedir ve Plüton da yönetici gezegenidir. Dolayısıyla böyle krizler, tutkular, aşk, derin sevgi, derin nefret, derin öfke ne ararsanız Akrep Burcu erkeğinde var. Tutku, tutku, tutku diyorum Akrep Burcu erkeği için. Son derece hayattaki amaçları belirgindir. Ne istediklerini çok çok iyi bilirler. Hedefe kilitlenirler ve istedikleri hedefi kesinlikle 12'den vururlar ve alırlar. Eğer bir Akrep Burcu erkeğinin ilgi alanına girdiyseniz sizi elde etmesi kaçınılmazdır. Haberiniz olsun. Bir şekilde yolunu bulur. Akrep kıskançtır, tutkuludur. Ne istediğini bilir ve Akrep Burcu erkeği kıskançtır. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Tutkuludur. Elde ettiği, yani benim mantığı çok gelişmiştir Akrep Burcu erkeğinin. Bu benim, kimse dokunmasın. Yani bu eşyası için de geçerli. Bu çalışma ortamındaki kendi başarısıyla ilgili de geçerli. Eğer ki etrafında bir rakip veya onun enerjisini bozacak bir durum var ise kesinlikle önceden fark eder, bütün önlemlerini alır ve sorunu giderir. Biraz çapkındır Akrep Burcu erkeği. Aman Akrep Burcu erkeğiyle birlikteyseniz dikkat edin diyorum. Çok fazla hesap vermekten de hoşlanmaz. Mars ve su grubu olan Akrep Burcu insanına Mars yoğun sezgi vermiştir. Hırs ve başarı enerjisi vermiştir. Dediğim gibi biraz kriz çekebilir hayatına. Kriz yaşamayı sevebilir. Dolayısıyla bir Akrep Burcu ile birlikteyseniz bir başarılı ve kendinize güvenli olmalısınız. Zayıf insanlardan çok hoşlanmazlar. Duygusal dünyalarında tatmin ve huzuru ararlar. Duygusal eğer tatminleri yerindeyse, eşlerine gerçekten güveniyorlarsa iş hayatında ve sosyal platformda çok başarılı olacaklardır. Eğer duygusal krizleri varsa ilgi alanları dağılabilir ve hayatlarında bir takım krizler deneyimleyebilirler. Bir Akrep Burcu erkeğiyle birlikteyseniz onları çok sevin, seni seviyorum demezlerse eğer, duygularını çok çok fazla belli etmezlerse eğer kesinlikle üzülmeyin. Gerçekten seviyordur ama bunu söylemekten hoşlanmıyordur. Akrep Burcu erkeği bunu hisset tarzında yaklaşımları sever. Yani seni seviyorum demek yerine seni sevdiğimi her şekilde belli ediyorum. Bunu kesinlikle hissetmelisin ve anlamalısın diyecektir. O yüzden kendinize güvenli olmalısınız. Onun sizi sevdiğine inanıyor olmanız ve bunu hissediyor olmanızı bekler Akrep Burcu erkeği.